Merhaba kardeşlerim, değerli dostlarım. Sevdiğiniz birinin size yakın olmasını sağlayan bir işlem istiyorsanız bu işlem nedir? Yakınlaştırma işlemi. Bu işlemi nasıl yapıyoruz? Şimdi yazıyoruz. Bu yazdığımız kağıdın altına çizgi koyduğumuz yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonda ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şeyin tamamen düzeldiğini, yoluna girdiğini göreceksinizdir. Arkadaşlar, ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Başka bir şey yok. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Evinize yapılmış olan muska ya da büyü varsa bunları bulmamız için yapacağımız bir işlemdir bu. Şimdi bu hazırladığımız kağıdı evinizin içinde bir yere koyun. Daha sonra bu kağıt uzun vade durduktan sonra evin içindeki muska ya da büyü tamamen etkisini kaybeder ve bir şekilde sizin gözünüzün önüne gelir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazın ve bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın. Dediğim gibi evin içinde bir yerde saklayın. Aynı zamanda ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Instagram'dan bana yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımını da yapıyorum. Bekliyorum arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bizi takip eden Ercüment Hocam kanalında herkese ücretsiz yıldızname bakımını sağlıyoruz.